Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün günün üçlüsü çekiyoruz. Birbirinden güzel harika üç kaktüsle birlikte. Bu yeni bir kaktüs. Bu tip kaktüs bende vardı biliyorsunuz. Bu biraz daha kendiliğinden dönen bir şekli var. Şekilde görüldüğü gibi. Bende bunun düz olanı daha vardı. Hatta bugün gidip o düz olanından bir tane daha alacağım ve bu seriyi üçlü, üçlü yapacağım. O üçlüye de özel, aynı tip modelden özel bir video daha çekeceğim. Aynı bu tip, bu tabi döneni. Belki de bu boy aldıkça hiç bu estetik dönüşü bozulmaz. Öyle yukarıya doğru çıkabilir. Pokemon kaktüsümüz yine çiçek açmış. Tabi şu an öğle saatlerinde güneş daha dik vursa kesin bu çiçeği hemen açacak. Ben biraz daha erken saatlerde video çekiyorum. Pokemon'un durumu bu. İki tane çiçeğini döktü. Yeni bir tane daha çiçek açıyor. Bu sene yine üç çiçekle tamamlıyor. Geçen sene üç çiçekle tamamlamıştı. Bu da tombilimiz. Tombilimiz tüm görkemliliğiyle büyüyor. EDİ T V ile iyi seyirler arkadaşlar.